Menopoz bedensel değil, beyinsel bir süreçtir diye. Bu ne demek?
Bu şu demek, çok önemli bir şey demek aslında. Ve bugün fırsat bulduğumuz zaman ölçüsünde bu konuyu gündeme getirmek üzere bu bölümü seçtim.
Hı hı.
E, menopozla ilgili sırların çoğu son dört beş yılda çok farklı bir şekilde ve bizi şaşırtacak şekilde çözülmeye başladı. Yani menopozun bedensel mi, öncelikle ruhsal mı olduğu tartışılırken ki aslında hem bedensel hem ruhsal ayrıntıları var. Aslında menopozun bir beyinsel problem olduğu, bir beyinsel problem de demeyelim, süreç olduğu, bir hayat dönemi olduğu ortaya çıktı. Ve onun nedenle de literatüre e, menopoz brain gibi, menopoz beyni diye bir kavram girdi. Nasıl girdi? Şöyle girdi. Menopoz döneminde bugüne kadar hep düşünülenler, menopoz dönemiyle birlikte premenopozda, yani menopozun haberci döneminde veya perimenopoz döneminde ya da menopoza girdikten sonraki postmenopoz dediğimiz dönemde oluşan süreçleri hep biz hormonlara bağlıyorduk. Hormonların beyin hariç diğer bedensel sorunlarıyla, sonuçlarıyla ilgileniyorduk. Ama beyindeki sonuçlarını da Burcu'nun daha çok ruhsal sonuçlar olarak değerlendiriyorduk. Ama yeni araştırmalar net ve açık bir şekilde gösterdi ki özellikle son beş yılda menopoz dönemiyle birlikte, hatta premenopoz, perimenopoz döneminde kadın beyninde ciddi değişimler başlıyor. Kadın beyninde bir takım bölgeler yavaş yavaş aktivitesini kaybetmeye, beynin o kısımlarında bir takım fonksiyonel yetersizlikler ortaya çıkmaya başlıyor. E, o nedenle menopoz beyni kavramının içine sadece öyle ateş basmaları, sinirlilik, öfkelenmeler, uyku bozuklukları değil, son zamanlarda menopoz beyniyle çok sık örtüştürdüğümüz sisli beyin kavramı girdi. Beyindeki bu menopoza bağlı harabiyetleri görünce, niçin menopozdan sonra kadınlarda depresyon daha sık sorulu, görülüyor sorularının da cevabını yavaş yavaş anlamaya başladık, bulmaya başladık.
Aslında iki bin yirmi beş ile birlikte öğrendiğimiz birçok yeni şey var o zaman. Hem de bu konuyla ilgili ilişkilendirilmiş.
Çok şey var, çok şey var. Bir de şundan dolayı bu alan çok büyüdü. Bugüne kadar, daha doğrusu iki binli yılların başına kadar bir kadının dünyanın en gelişmiş ülkesinde bile menopozda geçirdiği süre toplamda on on beş yıldı, yirmi yıldı. Yani yetmiş yıl, yetmiş beş yıl deseniz hadi yirmi beş yıldı. Şimdi kadınlar doksanları, doksan beşleri görmeye başlayınca ikinci ellide yeni bir kavram çıktı. Yani kadının bir elliye kadar olan dönemi var, bir de elliden sonra olan dönemi var. Yani second fifty dediğimiz dönem, ikinci elli. Bu ikinci elli tamamen direksiyonunda menopozla beraber geçirdiği bir dönem kadınların. O nedenle menopozu sadece östrojen eksikliği olarak değerlendirip östrojen takviyesiyle ya da östrojen yerine koyma replasmanı ile düzenlenebilecek bir dönem olarak görme yanlışından hepimizin geçmesi, vazgeçmesi lazım.
Hı hı.
Menopoz sadece jinekolojik bir problem veya bir süreç, bir dönem değil. Menopozun nörolojik sonuçları var, nöropsikiyatrik sonuçları var, endokrinolojik sonuçları var. Hatta biraz daha ileri gidelim, romatolojik ve e, kassal, kemiksel osteoporozda sokarsak sonuçları var.
Hı hı.
Dolayısıyla menopoza çok büyük bir pencereden bakmak, kocaman bir menopoz kapısı açıp bu süreci kadınlar için hem ruhsal, duygusal, zihinsel hem de bedensel, fiziksel bir mutluluk dönemi haline nasıl getirebiliriz?
Evet.
Ona kafa patlatmamız lazım.